Seni de bıraksaydım.
Yok ya ben iyiyim. Ben şöyle kıvrılırım. Zaten bekleyenim mi var?
Sen iyi misin?
Ben iyiyim ya. İyiydim ben yalnız. O geldi.
Anlamadım.
Geldiği gibi gitsin bence. Ben üzülüyorum.
Bak istersen bana gidebiliriz.
Yok ya iyiyim ben gerçekten. İyi geceler.
Tamam sen bilirsin. İyi geceler. Tekrar eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Tabii ya. Tabii Barca Efendi sen gelme. Sen gör. Mavi tık ol ama gelme. Cevap da yazma. Çünkü senin ahsenin var. Neymiş bu ahsen be? Bende bir paketim var.
Sarhoş muyuz?
Sana ne? Ne yapacaksın yani? Ceza mı keseceksin? Ay, ayrıca gerçekten ben hiç anlayamıyorum bu mahalleyi ya. Sen benim şahsi özel mülküme bu saatte ne hakla giriyorsun? Bu samimiyet nereden?
Mesaj atmışsın bana. Hediye almışsın, alayım.
Ben bir dakika ya. Ben sana niye hediye alayım? Ha? Ne yani? Neyimsin sen benim? Ha? Dayım mısın? Kuzenim misin? Sevgilim falan mısın? Değilsin. Hiçbir şeyim değilsin. Tiksiniyorum ya. Git.
Ay. Dayın olmadığıma göre.
Kuzenim de değilsin. Hiç değilsin.
Diğer ihtimallere geç, diğer ihtimallere.
Çok komiksin. Ha, gerçekten çok komiksin yani. Gıcık oluyorum sana ya.
Niye ya? Ne yaptım ki ben sana?
Allah Allah.
Nereye gidiyorsun ya? Şşt, bak ya gerçekten en sevmediğim şeyler. Çıkar mısın mutfağımdan? Şşt.
İç şunu iç iç. İyi gelir. Kaptır.
Sarhoş muyum ben?
Al. İyi gelecek bu sana iç.
Hayırdır? Üşümüyor musun sen? Atkın falan yok mu? Böyle el örmesi.
Atkı mı aldın bana?
<laughs> Hayır canım, ördüm.
Şimdi ne yapacağız?
Bu durum kalbimi çarptırıyor benim.
Daha çok çarpsın ister misin?
Yapma bunu bana.
Yapma bana numara.
Gitsene sen ya. Git git.
Alalım sizi.
Ne yapıyorsun ya? Bırak.
Alalım sizi biz alalım.
Yatacağım, yatacağım.
Biraz hava alalım. Alalım sizi.
Yürü. Hadi bakalım yürü.
Feridun amca nerede?
O kafası güzeldir onun. Yat şuraya yat. Yat hadi yat yat yat. Uzan uzan uzan.
Uyumayacağım. Birazcık dinleneceğim.
Aynen biraz dinlensen. Sana bir tane de çöp kutusu getiririm şimdi buraya. Rahat rahat. Ateş kız ayakları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.